Men ekamaha fakat ekameddin ve men hedemaha fakat hedemeddin. Namaz dinin direğidir. Her kim namazı kılarsa dinin direğini yıkmış olur. Her kim namazı bırakırsa dinini yıkmış olur. O çadırın böyle orta direği olur. Direği koyduğunda çadır ayaktadır. Namazı da kıldığın vakitte din ayaktadır. O direği indirdiğinde çadır yere düşüyor. Bir yere yaramıyor, barındırmıyor gibi. Namazı bıraktığı vakitte insanlar dinlerini yıkarlar. Din ayakta duramaz. Namazsız dinin ayakta durması güç. Günde beş vakit namaz elbette ki farzdır. Onu bırakan kimse mahrumlardan sayılır. Yani çekeceği azap ve cezadan mada mahrum da kalacaktır. Namaz kılmış olduğu vakitte kendisine ödenecek mükafatı kaybettikten mada ceza da çekecektir. Onun için namaz meselesinde bugünümüzde herkes hafiften alıyor, namazı ehemmiyete almıyor. Lakin her kılınmayan namaz onu kılmayan kimselere vebal olup hem cennetlerdeki alacağı mükafattan mahrum oluyor, kendisini mahrum ediyor. Ona karşılık efendim cezasını da çekiyor. Namazın kılınmadığı takdirde gazası vardır. Bir vakti geçirdi, sünnetleri kılmadan farzını kaza etmesi lazımdır. Namaz Cenab-ı Hakk'ındır. Bağışlaması veyahut azap etmesi Allah'ındır. Dilerse bağışlar, dilerse azap eder namazı kılmadığı için. Lakin kılmadığı namazı hakkında o kulu bağışlasa da kıldığı takdirde alacağı mükafatı vermez. Kendi kendisini mahrum eder. Namazı Vaktinde kıl diyor. Namazı eskitme, namazı ekşitme. Ev sahibi bir misafir davet etse yemeği bayat yemek koymaz, taze yemek getirir. Şimdi fırından çıkar. Şimdi tencereden kurtarılmış olur. Bayat yemeği koymaz. Ekşimiş yemeği katiyen koymaz. Namazın da ilk vakitte kılınanı taze fırından çıkmış yemeğe benzer. Ve ilahi hikmet ilk vaktinde kılınan, ilk vaktinde cemaatle kılınan namazı araya melaike girmeksizin Cenab-ı Hak alıyor. Onun için ilk vakit Ridvanullah diyor. Ridvanullah yani Allah'ın razılığı olan vakit. O vakitte kılınan namaz Allah'ın rızalığını kazandırır. Orta vaktine eriştin mi o da rahmetullah diyor. İlk vakti geçip ortalandığı vakitte melaike araya girer. O namazı melaike alır götürür. Allah'ın huzuruna. Birinci namaz gibi değil. Ve o zaman o namaz Allah'ın rahmetiyle kabul olunur. Efendim, Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü, bu bayatlamıştır. Üçüncüsü, eskimiş yemeğe döner. Ekşimeye yüz tutuyor. Biraz daha. Namaz vaktinin sonunda kılınan namazdır. O da affullah'tır diyor. Cenab-ı Allah o kimselerin namazını affıyla kabul eder. Sonundaki namaz. Namaz kılan kimse dikkat etsin. Madem ki namazı kılıyor, en kıymetli vaktinde namazı kılsın. Bekletmesin. Zaten kılıyor. Şu işim bu işim var diyerekten o namazı kıymetli vaktinden çıkartma. Bir derviş varmış, Şeyh Efendi Hazretleri anlatırdı. Duvar ören bir ustaymış o. Her defasında ezan okunduğunda önlüğü çıkarır, namaza gidermiş o. Hu Rabbi. Namaz vaktinden önce namaza hazır olup camiye gelen kimseler kıyamet gününde onların nurları güneş gibi diyor.
Ezan Allahu Ekber dediği vakitte işi bırakıp namaza girenlerin nurları ayın nuru gibi gelecek diyor kıyamet gününde. Ezan okunduktan sonra efendim ikinci ezana kadar arada meşguliyetini, dünya meşgalesini bırakmadan dıkız dıkıza yetişen kimselerin namazları, onların sahipleri bu gökte bir yanar bir söner yıldızlar var. Onlar gibi onların nuru diyor kıyamet gününde. Madem namazı kılıyorsun, en kıymetli vaktinde. Şeytan ise seni hiç namaz kıldırmamak için uğraşır. Ümit kesince hiç olmazsa der, en kıymetli namazı kıldırtmayayım kendisine. Der ki varsa daha bekle, biraz daha bekle, biraz daha bekle, daha vakit var diyerekten en efdalinden alıkoyar. O duvarcı ustasıymış. Ezan-ı Muhammed okunu, önlüğünü çıkarır, gidermiş. Her gideceğinde bir kimse gelir karşısına, ona dermiş ki, ey usta, şimdi sicim çek, çektin sen, iki taş var demiş. Bunları oturt da öyle git, gelince yeni sicim ok, onun telaşından kurtulun, tamamla sen bu şeyi dermiş. O ona bakar, dermiş ki, e, o kadar beni düşünüyorsun madem, kolaylığımı, al önlüğü boynuna tak, ben gelinceye kadar sen koy taşları dermiş. <laughs> Gider, namazı kılar gelir, bakar, gene taşlar olduğu yerde. Hay melun dermiş, haşa minel huzur. Sen benim hayrıma gelmedin. Benim hayrımı istesen, sen koyacaktın o taşları yerine. Her Allah'ın günü de gelirmiş gene başka suretle. O da ona öyle teklif eder. Bilir o şeytan olduğunu. Hey Allah'ın şeytanı! Beni o kadar kayırıyorsun. E, iki taşı koy da rahat ol. Madem o kadar rahatlığımı aran koy. Hay başına bu kadar taşlar düşesi şeytan dermiş. O da, <laughs> o da usanmaz, o bir de usanmaz. Gelir boyuna. E usta, tamamladın mı şey duvarı? Tamamla da öyle git. Al sen tamamla dermiş. Gelinceye kadar yok meydanda. Ezan vaktinde sökün eder gelirmiş. E usta, az kaldı.
Bitir de öyle git, rahat et. Başına bu kadar taş düşesi dermiş. Al sen tamamla. Her defasında bir imtihan. Öyledir. Zaten ben yapacağım o işi. Birinci vaktinde kıl bu namazı. İlk vaktindeki namaz en bereketlisidir. Ve Cenab-ı Hak o kula yardımcı melaike tayin eder. Namazı kıldıktan sonraki iş ürer. Namazı ezan-ı Muhammed'i okunduğu vakitte hala işi devam ettiren, sürdüren kimse onun üremez iş. Kakılır kalır. Namazı kılıp geldin mi öyle bir ürer ki hiç sorma. Bu mücerrettir. Onun için namaza dikkat et. Kıl beşi kurtar başı demişler. Beşi kılmadıktan sonra başın kurtulması zordur. Ona küçük küçük çocuklardan da başla. Şimdi en azından sabahtan başla. Sabah ne zaman kalkarsan o zaman o sabah namazını eda et. Namazsız sokağa çıkma. Tehlikeli bir zamandır. Evet, evden çıkan eve döner mi dönmez mi? Sağ selamet döner mi dönmez mi? Belli olmaz. Onun için sabah namazını kılmak teminattır, garantidir o insana. Her insan garantör arar. Garantör namazdır sana. Hacı Selçuk. Unutma. Olanları kaldır. Namazı kıldın mı da çıkarken namazı kıldın mı? Kılmadım derse, unuttum derse çabuk. Dön, kıl, öyle çık. Namazsız sokağa çıkma. Tehlikedir. Yemin Allah'a tevfik yetişir artık. Kapat bunları. Allah bizi namaz kılanlardan eylesin. Fatiha.